Merhaba, ben Serap Aykut. Namı diğer KISAKES. Sakalları uzatmanın döngüsel bir moda akımı olduğunu biliyor muydunuz? 30 yılda bir takriben tekrar edermiş kendini. Bizim ülkemize geldiği günden beri gitmek bilmedi. Görüyoruz ki inanç, moda ya da zaruri sebepler dışında erkek tembelliğine de hizmet etmekte. İstatistiklere göre 15 ila 18 yaş aralığında çıkmaya başlayan sakallar, ki günümüzde bence çok daha öncesinde başlıyor. Hatta okullarda bıyıkları terleyen çocuklara zorbalık uyguluyorlar. Üzücü. 21 ve 25 yaş aralığında da oluşumunu tamamlıyor. Lakin saçlar gibi her biri kişiye özel. Kiminin seyrek, kiminin gür. Tarih öncesi erkeğinin de tıraş olmak için çeşitli yollar deneyip, icatlar geliştirip olayı bugünlere kadar taşımasının bir sebebi olmalı. Çünkü bir erkek hiç tıraş olmadan, dokunmadan sakallarını uzattığında hayatının sonunda 1,5 metre sakalı olabiliyor. Tam tarih vermek mümkün değil elbette. Arkeologların söylediklerine göre bulunan tüm kazılarda kesici aletler, arkeolojik bulgular gösteriyor ki mağara insanlarının duvar yazılarında da var. İstiridye kabukları, vahşi hayvan dişleri ve çakmak taşından elde ettikleri kaba ve kesici aletler var. Tıraş ürünü olarak kullanılan ilk eşyalarda M.Ö. 4000 yılında Antik Mısır'da soyluların mezarlarından çıkan bakırdan ayna görevi gören levhalar ve obsidyen taşından yapılmış kesici aletler. Yine aynı dönemlerde yapılan çalışmalarda dünyanın çeşitli yerlerinde de keskinleştirilmiş volkanik taşlara benzer sebebe hizmet için kullanılmıştır. Gerek iklim şartları, gerek kullanım zorluğu, gerekse de hijyen tarih boyunca tıraş olmayı zorunlu kılmıştır. Sakal yüzünden pandemide takılamayan maskeleri hatırlatmak isterim. Örneğin Büyük İskender Mısır'a yaptığı bir seyahatte oradaki askerler de fark ediyor ki sakallarının olmaması savaş zamanı yakın dövüşte bir avantaj ve kendi askerleri için de tıraşı zorunlu kılıyor ve sonrasında bu bir gelenek olarak ülkelerine döndüğünde yayılmayı sürdürüyor. Roma dönemine geldiğinde sakallı olmak barbar olmakla eşdeğer. Tıraş olmuş, pürüzsüz bir cilt, pırıl pırıl parlıyorsa bile zenginliğin simgesi. Düşünün ki sakallarını tek tek cımbızla alan ve üstüne ponzo taşıyla zımparalayan insanlar görmek mümkün. Ortayı bulmak önemli. İlk jilet 1762 yılında tasarlanıyor. Lakin kullanım zorluğu ve üretimdeki yaşanan sıkıntılar nedeniyle sekteye uğruyor. Ta ki 1847 yılında Mucit Hanson'ın T şeklinde, hatta babalarımızda dedelerimizde belki denk gelmişizdir, daha nispeten güvenlikli jileti icat etmesiyle süreç artık daha profesyonel bir yere geçiyor. Lakin gerek üretim gerek de kullanıcıların yaşadığı sıkıntılar nedeniyle epey bir zaman kaybı oluyor. 1903'te çelik üretimiyle tekrar gündeme gelen jiletler 1960'ta paslanmaz çeliğe geçildikten sonra bugünkü halini alıyor. Üzerine elbette ki hala iyileştirilmeler yapılmakta ama ilk hali 1960. Ne çaba ama. Hadi bu çabaya rağmen uzatıyorsunuz. Kendinizi en doğru bu şekilde tanımlıyorsunuz. O zaman bakım yapmanızı öneriyorum. Uzun sakalın bakımı tek başına bir konu aslında. Ama hazır yeri gelmişken kısa da olsa bahsetmek istiyorum. Öncelikli hedefiniz temizlik olmalı. Ne yazık ki bakteri ve nemi yüze hapseden bir özelliği var sakalın. O yüzden doğru yıkadığınızdan, doğru ürünü kullandığınızdan emin olmanız gerekiyor. Suyun teninizle buluştuğuna iyice duruluyoruz. Sonra kurutma kısmına geçiyoruz. Havluyla çok bastırmadan önce suyunu alıyoruz. Sonra özellikle kış aylarında üşümekten şüpheliyseniz ısısı oldukça kısık kurutma makinesiyle kurutuyorsunuz. Kuruduktan sonra tarama işlemine geçiyoruz. Önce aşağıdan yukarıya, sonra yukarıdan aşağıya tarayıp doğru ürünle gereken bakımı yapıp yağlayabilirsiniz. İyi günlerde kullanın. Son söz olarak yüzyıllardır sakallı olmak ya da olmamak moda olarak kendini gösteriyor. Önemli olan kendine yakışanı bulmak ve kendi modanı kendin yaratmak. Saatler olsun.